Merhaba çocuklar. Ben Cansu Hoca. Karışım problemleri test bir ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi birinci soruda bir karışımda otuz gram su ve yirmi gram şeker kullanılmıştır. Buna göre karışımın şeker yüzdesi kaçtır? Benden şeker yüzdesini istediği için şeker bölü hepsi, yani toplam dememiz gerekiyor. Şeker burada ne kadar? Kaç gram? yirmi gram. Hepsine su ve şeker. Yüzde kaç dediği için yüz, yukarıda A diyeceğim. yirmi bölü elli eşittir A bölü yüz. Buradan A sayımız kırk gelecektir. Yani cevabımız burada Denizli. Devam ediyoruz. E, ikinci soruda yüz yirmi gram e, mavi boyadan yüzde elli, yüzde ellisini alırsam ben bunun kaç yapar? altmış gram. E, ve sarı boyadan kırk gram, e, sarı boyadan kırk gram alınarak bir karışım oluşturuluyor. Yani mavi boyadan altmış gram, sarı boyadan kırk gram alınıyor. Buna göre elde edilen yeşil karışımın, yani bu ikisi birleştiği zaman yeşil oluşuyormuş. Ee, karışımın yüzde kaçı mavi boyadan oluşmuştur? Şimdi e, ben benden mavi istediği için mavi bölü toplam, yani yeşil oranı. Mavi kaç gram? altmış. Hepsinin toplamı kaç? altmış artı kırk. E, her zaman yüzdesine bakacaktık. yüz, e, buraya da x der, istersen a de fark etmez. altmış bölü yüz eşittir x bölü yüz. Dikkat ederseniz burası yüz iken burası da yüz. O zaman x direkt altmışa eşit olmuş oluyor. Yani cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuz ile devam ediyoruz. yüzde otuz otuz olan yüz yirmi gram tuzlu su karışımında e, kaç gram su vardır diye soruluyor. Şimdi e, yüzdemiz burada e, yüzde otuz otuzsa yüzde yetmişi de sudur. Yani yüzde otuzu tuzsa yüzde yetmişi de sudur. O zaman yüz yirmi gramın benden kaç gram su vardır diye sorduğu için yetmiş bölü yüzde direkt çarpabiliriz. Buradan iki tane sıfır gitti. Buradan da iki tane sıfır gitti. Cevabımız seksen dört gram demek ki su varmış. Bunu farklı şekilde de çözebilirsiniz. E, kesinlikle yanlış değil. Mesela ikinci yol olarak ben çözeyim. İkinci yol olarak şurada çözeyim. E, tuz oranım ve e, toplam oranım benim. E, otuz bölü yüzü e, tuzlu. E, karışım bizim toplam yüz yirmi idi. Ne kadarı e, toplam tuz? E, yüz yirmi gramında otuz altı e, gramı tuz. O zaman yüz yirmiden ben otuz altıyı çıkartırsam seksen dört gramı da e, su diyebilirim. Bu şekilde de çözüm yapabilirsiniz. E, bu birinci yoldu.
Aşağıdaki de ikinci yol. Her türlü ikisinden de seksen dört gelmiş olacak. Dördüncü sorumuz ile devam edelim. yüzde kırkı şeker olan bir bardak e, şekerli su karışımındaki suyun şekere oranı isteniyor. Şimdi şeker oranı bölü hepsi, yani toplam dedim burada. E, yüzde kırk demiş. yüz bölü şey kırk bölü yüz şeklinde yazılır. E, o zaman toplamı yüz ise eğer ben toplamdan yüzden şekere çıkartırsam altmış gramım benim ne olmuş olur? Su değil mi? Ee, daha sonrasında bana demiş ki şekerli su karışımındaki suyun şekere oranı. Suyun şekere oranını istemiş. Suyun oranı ne? altmış gram. Ee, şekerin oranı ne? kırk gram. Ee, o zaman sadece oran sorduğu için ben bunu yirmiye bölersem üç, yirmiye bölersem ikidir. Yani cevabımız üç bölü iki gelecektir. Yani Bursa. Ee, beşinci sorumuz ile devam ediyoruz. Beşinci soruda yüzde onu e, şeker olan elli gramlık bir karışıma on gram daha şeker eklenirse e, yeni karışımın şeker oranı yüzde kaç olur demiş. Şimdi şeker bölü gene toplam dedim. Yani hepsi. yüzde onu e, şekerden oluşuyormuş. on bölü yüz dedim. elli gramın o zaman şuraya elli gram yazacağım. Ee, yanlış yazdık. Şuraya elli gram yazacağım. Ben burada şeker oranını bulacağım. Ee, burada dikkat ederseniz on iken yüz kaç katı? on katı. Ee, bu da bunun on katı olacak. X buradan kaç gelmiş oldu? beş. Yani beş gramı elli gramda beş gramı şekermiş. Şeker. Ee, şekerken yani bu durumdayken on gram daha şeker eklenirse on gram eğer şeker ekleniyorsa tüm, yani hepsine ekleniyordur tabii ki de. Hem yukarıya hem de aşağıya yazmak zorundasınız. Artık bana yeni şeker yüzdesini sorduğu için ben buna yüz diyeceğim. Burası artık A olacak. Ben bu A'yı bulmak zorundayım. Burası ne geldi? on beş. Burası ne? altmış. Kaç katı? dört katı. Bu bunun kaç katı olmak zorunda? dört katı olmak zorunda. A o zaman eşittir yirmi beş gelecektir. Cevabımız burada Bursa. Altıncı sorumuza devam edelim. Bir köfte karışımında yağın ete oranı bir bölü dörtmüş. Yağın ete oranı bir bölü dörtmüş. Yani burada K'ya dört K'da diyebiliriz. Buna göre etin karışım içindeki oranı yüzde kaçtır diye soruyor. Etin Karışım içerisindeki et ve yağdan oluştuğu için, ikisinin birleşiminden oluştuğu için yani burası hepsi, yani toplam olarak yazmamız gerekiyor. Etin oranı neydi? dört K'ydı. Hepsi dediğin şey burada neydi? Et dört K, yani K yüzde kaça eşittir? A diyeyim ben buraya. dört K'nın beş K'ya oranı eşittir. A bölü yüz dedim. E, kaç katı olmuş oluyor? beş iken yüz olmuş. dört iken kaçtır? seksendir. O yüzden cevabımız burada Adana gelecektir. Arka sayfa ile devam ediyoruz. yedinci sorumuz ile devam ediyoruz. yedinci soruda yüzde otuzu şeker olan yüz elli gramlık burada yüz elli gram karışıma elli gram daha şeker eklenirse yeni karışımın şeker oranı yüzde kaç olur diyor. Şimdi şekerden bahsetmiş ve şekeri sormuş. Buraya da şeker ilave edilmiş. Yüzde kaç ilave edilmiş? Yüzde yüz tam şeker ilave edilmiş. Bunları şu şekilde çözüyorduk. Her zaman ilk başta gramı yazıyordum. yüz elli gram çarpı yüzdesine onun yanına yazıyordum. Artı diyordum. elli gram karışımdan yüzde yüz gelmiş. Ben her zaman bu yüz elli ile elliyi topluyordum. iki yüz diye yazıyordum. Daha sonra yeni artık yeni karışımın e, bu iki ayrı kaptaydı. Tek bir kaba boşaltıldı. Yeni karışımın yüzdesini sorduğu için ben bunu bilmiyorum ve bunu bulacağım. Kırmızı kalemimizi alalım. Burada yüzler gitti. Her tarafı elli ile sadeleştirecek olursam bunu elliye bölersem üç, elliye bölersem bir, elliye bölersem dört gelecektir. üç ile otuzu çarparsam doksan artı yüz eşittir dört x. yüz doksan eşittir dört x. Her tarafı dörde bölecek olursam benden x istemişti. X buradan eşittir kırk yedi buçuk gelecektir. Yani cevabımız buradan Bursa olmuş olacak. sekizinci sorumuz ile devam edelim. sekizinci soruda bize denilmiş ki burada yüzde ellisi tuz olan iki yüz gramlık tuzlu suya üç yüz gram su eklenirse yeni karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? Şimdi her zaman ilk başta gramı yazıyordum. iki yüz gram burada karışımın yüzde ellisi tuzmuş. Daha sonra e, bu tuzlu suya üç yüz gram su eklenmiş ve yeni karışımın tuz oranı. Tuz oranı sorulduğu için sen su eklemişsin. Yani tuz oranı hiç gelmeyecek bana. Gelmeyecekse eğer yüzde sıfır tuz oranım var benim burada, yani gelebilecek. O zaman sıfır bölü yüz olmuş oldu. Her zaman ben bu iki yüz ile üç yüzü topluyordum. Buraya beş yüz diye yazdım. Artık yeni karışımın yüzdesini gene istemiş bana. O yüzden hep en son olduğu için ilk başta gramları bilerek topluyorum ki onları yazıyorum. Bu şekilde gelmiş olacak. Ee, kırmızı kalemimizi yine alalım.
Burada çarptığımız zaman gidecek burası. Yüzler kendi aralarında sadeleşti. Ee, bu tamamen gittiği için iki tane sıfır ben buradan silersem buradan da iki tane sıfır e, sileceğim. Sadece burada iki kaldı. iki ile elliyi çarparsam yüz geldi. Eşitmiş. beş ile de x'i çarptım. beş x. X buradan eşittir yirmi gelmiş oluyor. Benden yeni karışımın yüzdesini istemişti. Yani yirmi bulmuş oldum Adana. dokuzuncu soruyla devam edelim. Şeker oranı yüzde yirmi beş olan demiş bize. kırk gramlık şeker oranı yüzde altmış olan altmış gramlık karışımlar bir araya getirilerek yeni karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? Şimdi hep ilk başta gramı yazıyordum. kırk gram demiş. Bu cümle burada bitiyor. Virgülle, virgül ile ayırmış. Bu karışım ile şeker oranı yüzde altmış olan demiş. altmış gramlık karışımlar altmış gram, ilk başta gramı yazdım. yüzde altmışmış burası. kırk ile altmışı toplarsam yüz. Yeni karışımın yüzdesi bize soruluyor. X bölü yüz diye yazdım. Sadeleşenler varsa götüreceğim ben burada. Yüzler kendi aralarında sadeleşiyor. Yüzler gittiler. Daha sonra e, her tarafı ben burada e, yirmiye bölsem. yirmiye bölersem burada iki kaldı. yirmiye bölersem üç kaldı. yirmiye bölersem burası beş gelmiş oldu. iki ile yirmi beşi çarparsam burada elli. üç ile altmışı çarparsam ben burada yüz seksen eşittir beş x. Toplarsam iki yüz otuz eşittir beş x. Her tarafı beşe bölersem x buradan eşittir kırk altı gelmiş oluyor. Benden yeni karışımın yüzdesini istemişti. kırk altı bulmuş olduk. onuncu sorumuz ile devam edelim. onuncu soruda yüzde yirmi oranında tuz olan yüz elli gram, yüzde elli oranında da tuz olan üç yüz elli gram e, tuzlu su karışımı bir araya getiriliyor. Yeni karışımın yüzde kaçı tuzdur diye soruluyor. Hep tuzdan bahsetmiş ve sonunda da tuz oranı istemiş. O zaman hiç e, yüzdeleri falan değiştirmiyorum. Direkt neyse aynen çarpacağım. Direkt kısa yöntemle yapayım. E, yirmi ile yüz elliyi çarpacağım. yirmi çarpı yüz elli. E, dikkat ederseniz yüzleri yazmıyorum artık. Eliniz alışsın diye. E, burada da e, elli ile üç yüz elliyi çarptım. Her zaman gramları topluyordum. E, yüz elli gramla üç yüz elli gramı toplarsam ben burada beş yüz gram yapacak.
beş yüz gram yapacak. Bu sefer yüzdesini soruyorsun. Şimdi her tarafı ne ile sadeleştirebiliriz diye baktım. Hep büyük bir sayı. Ya elli ile yüzde sadeleştirirsem güzel olur. Yüzde sadeleştiremiyorum ama elli ile sadeleşebiliyor. elliye bölersem burası üç geldi. elliye bölersem burası yedi geldi. elliye bölersem burası on geldi. yirmi ile üçü çarparsak biz burada altmış gelecektir. Artı elli ile de yediyi çarparsam üç yüz elli geldi. on x geldi. Burası dört yüz on gelmiş oldu. on x. X buradan eşittir kırk bir gelmiş oldu. Yani yeni karışımın yüzdesi kırk bir olmuş olacak. on birinci soruyla devam edelim. on birinci soruda yüzde kırkı tuz olan e, dört yüz kırk gramlık karışımın yarısı demiş. Bu cümle burada bitiyor. Şurada bitmiş. Yarısı dediği için o zaman e, bir karışımın dört yüz kırk e, gramın yarısı alınıyorsa o zaman ne kadar alınmış? iki yüz yirmi gramı. Bu homojendir. Yani sen bir e, bardak çayı içersen, içine mesela atıyorum üç tane şeker atarsan, yarısına da gelsen, hani yarısını içmiş olsan gene tadı aynı şekilde olmuş olacak. Yarısını da içsen, tamamını da bitirsen, üçte birini de bıraksan tat gene aynı tat olmuş olacak. Homojen olduğu için iki yüz yirmi gramını aldık burada. yüzde yirmisi tuz olan yedi yüz yirmi gram karışımında dörtte biri alınıyormuş. yedi yüz yirmi gramın dörtte biri de yüz seksen gram yapar. Bu ikisinin karışımını bize soruyor. Şimdi kırk gramında, daha doğrusu yüz gramında yüzde kırkı tuz. iki yüz yirmi gramında o zaman ne kadarı tuz olmuş olacak ona bakalım. Burada hesap yaptığınız zaman x eşittir seksen sekiz gelecek. İkincisi için baktığımızda yüz gramlık karışımda yirmi gramı e, tuz oluyormuş. O zaman yüz seksen gramında ne kadarı tuzdur diye baktık. Y eşittir otuz altı gramı olmuş oluyor. Bunların ikisinin karışımlarını birleştirmemizi isteniyor. Şimdi ilkinde iki yüz yirmi gramını aldım sadece. İkincisinden de yüz seksen gramını aldım. Bunda seksen sekiz gramı tuzdu. Her zaman yukarıya ilk başta tuz yazıyordum. Aşağıda her zaman hepsi, yani toplamı yazıyordum. otuz altı gram. Yukarıya tuzları, aşağıya hepsini yazmış oldum. Benden her zaman yüzde kaçıdır diye soruyordu. Burada düzenlediğimiz zaman yüz yirmi dört bölü dört yüz eşittir A bölü yüz. A buradan eşittir otuz bir gelecektir. Yani cevabımız Edirne olmuş oluyor.
on ikinci sorumuz ile devam edelim. on ikinci soruda A ve B maddelerinden oluşan bir karışımda miktarlar arasında A eşittir üç B bağıntısı vardır. Buna göre B maddesinin karışım içerisindeki oranı yüzde kaçtır diye soruluyor. Şimdi ben bunu her zaman A eşittir üç B dediği için şu şekilde yapıyordum. İkisinin katı nedir? En yakın üç K'dır. O zaman B maddesi burada K'dır. A maddesi üç K'ya eşittir. B maddesinin karışım içerisindeki yüzde oranı istediği için bana aşağıya toplam diyeceğim. Yukarıya da B maddesi diyeceğim. B maddesi. Şimdi toplam A ve B maddeleri var. O yüzden A maddesi kaç? üç K. B maddesi kaç? K? K. B maddesi yukarıda sadece ne kadar? K. Yüzde kaçtır dediği için buraya x diyeceğim. Ben x'i bulmam gerekiyor. K bölü dört K eşittir x bölü yüz geldi. Burada K'lar sadeleşirler. Götürelim. K'lar gitmiş oluyor. Yani burada bir kalmış oldu. bir iken x'miş, dört iken yüzmüş. Kaç katı? yirmi beş katı. X buradan kaç gelir o zaman? yirmi beş gelmiş olacak. Yani cevabımız burada Ceyhan olmuş oluyor. Burada bitiriyoruz.